Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mod Oyun kanalının ilk videosu. Ee, bugün sizlerle birlikte dedim ki Mod Oyun kanalının ilk videosu olarak Brawl Stars oynayayım dedim. Bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız diye soracak olursanız biliyorsunuz ki oyuna sürekli yeni aksesuarlar geliyor. Ve de ben aksesuarları deneyeceğim. Bugün hangi aksesuarları deneyecek, e, deneyeceğim diyecekseniz nerede abi, şurada Brock. Evet. Burada Brock'u görüyorsunuz. Roket yakıtı diye bir tane aksesuar geldi Brock'a. Hemen onu okuyorum. Brock bir sonraki saldırısında daha büyük, daha hızlı, daha geniş bir alana etkileyen, duvarları yıkan ve yüzde yüz ekstra hasar veren bir mega roket kullanır diyor. İlk bunu deneyeceğiz. Ondan sonra nerede şurada? Ee, B. B'nin sinirli kovanı var. Onu deneyeceğiz. B etrafında dönerek uzaklaşan üç sinirli arı bırakır. Arılar uzaklaştıkça maksimum bin hasar verir diyor. Cidden ben bu özellik sayesinde B'yi tek hesaplaşmada altı yüz kupa yaptım. Ama arkadaşlar ondan öncesinde kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız şuradan Bro alalım. Tek hesaplaşmada deneyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hemen Bro deneyelim. Bu arada harita ne kadar Bro uygun bilmiyorum. Al bakalım, orada olduğunu biliyorum. Tahmin ediyorum arkadaşlar. Kanka neredesin lan? Abi dur, bilemeden şeye bastım. Bam. Vuramadım arkadaşlar. Aksesuarı bastım, vuramadım. Dur tamam. Sakin abi, sakin sakin abi, sakin. Bakın kaç bin vuracağım. üç bin yedi yüz vurduk be. üç bin yedi yüz. Bir kere daha vurayım abi. Bam. Öldüremedim. Aksesuarım bitti. Neyse. Öldük. Çok da önemli değil. Görmüş oldunuz zaten. Evet arkadaşlar, hemen bir de deniyoruz. Hemen bir de deneyelim. Arkadaş olmak isteyen bir Primo var. Arkadaşlar aksesuarı bastım. Primo'ya bakın. bin vurdu abi. Hem de üç bin vurdu. üç bin. Mecbur vuracağım. Evet, orada bir Mike kesildi. Çok güzel abi.
Bam. Harika bir oynayış. Al abi şunu. Mortis gel buraya. Mortis oradasın. Mortis gel abim. bin beş yüz. Güzel, devam. Oo, kaç bin vurduk? Kaç bin vurduk? Şimdi abi. Aksesuarı zaten gördünüz. Şurada bir Mortis var biliyorum, dur. Burada mısın lan? Aynen burada birisi var abi artık yani. Uzaklaş. Dur arkadaşlar, heyecanlı bayağı. Şöyle al abim. Şöyle bam. Bay bay. Hala üç kişi var diyor abi. Yürek mi yedin lan sen? Gelmiş dibime. Abicim sen de öl ya. Hop. Tek. Evet arkadaşlar, harika oynadım bu arada. Hemen şöyle bir videonun süresine bakayım. Bir el daha atsak mı? Neyse, bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Gerek yok. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.